Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Bir Beşiktaşlı olarak. Goller Rafa Silva ve Immobile'den diyorum. Öyle. Teşekkür ederim.
1-0 Beşiktaş'a inşallah.
2-1 biter ve Fener kazanır. Teşekkürler.
Alır abi.
Kaç kaç?
Abi 2-1 alır.
3-1 alır abi. 3-1 alır.
0-0 biter.
Beşiktaş alır abi.
Bence Fenerbahçe 2-1 yener.
2-2.
Teşekkürler.
Berabere biter abi bence.
Fenerbahçe alır. 2-1 alır Fenerbahçe ya.
Bence Beşiktaş yüklenir abi bu maça. Beşiktaş 2-1 falan alır. Her zaman en büyük Galatasaray abi. Hiç değişmez bu skor yani.
2-1 bence de Fenerbahçe alır abi.
Mayıslar bizimdir abi. Değişmez bu. Mayıslar bizimdir.
<laughs> Fenerbahçe 1, Beşiktaş 3.
2-1. Fenerbahçe. Bilmiyorum. Gol olur. Ama ben atmam.
Valla beraber 1-1. Sağ ol, eyvallah.
2-1 Beşiktaş yener ama.
Beşiktaşlıyım. <laughs> O yüzden.
Tamam, skor tahmini alalım.
Bence 3-1 biter.
Beşiktaş 2-0 alır diyorum. Ben Galatasaraylıyım. Şampiyon olmak istiyoruz. Olacağız da zaten.
2-1 Beşiktaş kazanır gibi. Aynısı.
Fenerbahçeliyim. Sonuna kadar. 2-1 Fener alır diye düşünüyorum ama alamazsa.
Fenerbahçe Beşiktaş. Fenerbahçe mecbur almak zorunda. Alamaz, şampiyon olamıyor. Aziz Yıldırım da başkan olsun. Ali Koç gitsin. Skor 2-1. İyi günler.
3-0 Beşiktaş alır. Gollerde Rafa Silva, Ciro Immobile atar.
2-1 Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır bence.
Skor tahmini?
3'e 2. Bence de Beşiktaş kazanır. 3-2 gibi. Öyle.
Bence de Beşiktaş kazanır.